Murat'ın duruşması için buradayız. Bütün İYİ Parti teşkilatları. Murat bizim partimizin İstanbul İl kurucularından. Çok da emek verdi. Buradaki bütün teşkilat mensuplarımızla hatıraları var. Biz ilk günden beri kendisini yalnız bırakmadık. Bugün de inşallah öyle ümit ediyoruz ki adalet yerini bulacak ve Murat'ı Silivri'den hep beraber gidip çıkaracağız. Biz tabii Murat'ın mahkemesini, Murat'ın davasını haksız yere içeride tutulan bütün basın mensuplarını da gündeme taşıyacak şekilde değerlendiriyoruz. Sağlıklı bir demokrasi, sağlıklı bir hukuk devleti için özgür basın şart. Basının özgür olmadığı bir yerde haber alma hürriyetiniz kısıtlanıyor. Sağlıklı haber almanız engelleniyor ve dolayısıyla demokrasinin en temel unsuru olan siyasi partilerin veya farklı fikirdeki, görüşteki insanların kendini ifade edebileceği mecra bulunamıyor. Bu konuda en fazla sıkıntıyı çeken siyasi partilerden de bir tanesiyiz biz. Dolayısıyla biz özgürlüklerin ve bu haksız tutuklamaların sadece attığı bir tweetten dolayı ve bu attığı tweet'i de karartma gerekçesi ve karartma şüphesi olduğu için içeride tutuklu bulunan Murat'ın yanındayız. Ona destek olmak için geldik. Yani attığı tweet'i bir insan nasıl karartabilir, nasıl yok edebilir, nasıl bundan kaçabilir? O da ayrı bir soru işareti. İnşallah bugün adalet yerini bulacak ve hep beraber dediğim gibi Murat'ı Silivri'den alacağız.